Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde onar menüsünden kenarı tekrar düzenle komutunu tanıtacağım. Bu komut kenarlarımızı düzenlemek amacıyla kullandığımız bir komut. Bloğ komutuna geliyorum. Bloğumu oluşturdum. Yine silindir komutunu alıyorum. Silindirimi de oluşturuyorum. Onar menüsünden kenarı tekrar düzenle dedim. Kenarımı seçiyorum. Burada vermiş olduğum toleransa göre okeyledim ve gördüğünüz gibi kenarımı düzenlemiş oluyor. Düzenlemiş olduğunu rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Tekrar tanımla diyorum. Toleransını düşürüyorum. Okeylediğimde ise gördüğünüz gibi biraz daha yakınlaşıyorum ve toleransımı, kenarımı değiştirdiğini görebiliyorum. Arttırıyorum. Okeyledim. Gördüğünüz gibi kenarımın vermiş olduğum toleransa göre işlem yapmış oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.